Merhabalar, üroloji uzmanı Abdülkadir Tepeler'in YouTube kanalındayız. Bugün hocamızla varikosel hastalığını konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Özge.
Hocam yine size harika sorularla geldim.
Tamam, hazırız.
<laughs> Zorlayacağım bugün sizi.
Hazırız.
Bugün istiyorum ki varikosel hastalığını konuşalım.
Evet.
Öncelikle varikosel nedir hocam?
Güzel bir konu seçtik. Bu hafta da yine seçmişsin.
Evet, evet.
Eminim güzel sorularım var. Varikosel de bizim klinik pratiğimizde çok karşılaştığımız, cerrahi tedavisini çok yaptığımız bir konu. Varikosel aslında bir damar hastalığı. Testisin etrafını saran toplar damarların anormal genişlemesi.
Bu bacakta oluşan varislerle hemen hemen aynı mı?
Varisler aynı hastalık, yani köken aynı. Bacaklarda ne oluyor? Toplar damarlar genişleyince biz ona varis diyoruz.
Hı hı.
Veya kişide hemoroid oluyor.
Hı hı.
O da bir toplar damar hastalığı. Ne oluyor? Bu testise sağlıklı temiz kan geliyor. Bu kirli kanı götüren toplar damarlar var. O toplar damarlar kalbe doğru kanı götürüyor.
Hı hı.
Bu damarlar içerisinde de kapakçıklar var. Valfler var toplar damarların içerisinde. Kalp kanı geriye kendine doğru çekerken bu kapakçıklar kanın geriye doğru kaçmasını engelliyor. İşte gene bizim genetik dediğimiz, suçladığımız altyapısı altta bir genetik predispozan bir faktör var, kolaylaştırıyor.
Hı.
Kişide bu kapakçıklar bozuluyor ve damarlar kan geriye doğru kaçıyor ve kişide o toplar damarlar genişliyor. İşte biz buna işte bacaktaysa varis diyoruz, işte rektumdaysa hemoroid diyoruz.
Geniş. Hı hı.
Testisin etrafında saran damarlarda olunca da biz buna varikosel diyoruz.
Varikoz. Peki damar genişlemesi.
Varikosel damar genişlemesi yani. Evet.
Peki hocam, varikoselin belirtileri nelerdir? Hasta kendi kendine ben aa varikosel olmuşum diyebilir mi?
Bazı hastalar öyle diyor gerçekten.
Hı hı.
Kişi farkına varıyor. Diyor ki hocam benim sol testisim çok geniş veya büyük damar yapısı var veya bazen ayrıyla başvuruyorlar. Veyahut da hiçbir farkına varmayabiliyorlar. Yani hiçbir şikayet olmayabiliyor.
Hı hı.
Şunu da söyleyeyim, erkekler arasında çok sık görülüyor. Yaklaşık beş altı erkekten birinde varikosel var. Yani toplumdan, sokaktan beş tane genci çevirin. Bunların birinde varikosel çıkma ihtimali var.
Hı. Farkında değil ama var.
Var. Hatta ben bir anımı anlatayım.
Hı hı.
Biz tıp fakültesinde beşinci sınıftaydı bizim üroloji stajı. Bu konuları öğrenince hatırlıyorum sınıf arkadaşlarımdan bazıları ya bende de varikosel varmış filan diye muayene olduklarında ders sonrası muayene sonrası gerçekten bir sınıf erkekler arasında da mutlaka bir bayağı varikosel vardır.
Ders sonrası. <laughs> Peki hocam, varikosel genetik bir hastalık mı? Nasıl oluşuyor?
Dediğim gibi damar yapısı bozuk olduğu için kişinin o toplar damar yapısı bir genetik altyapıyla beraber, tabii çevresel faktörler de var.
Hı hı. Hı hı.
Kimde daha sık görüyoruz? Genetik altyapısı var elbette.
Evet, evet.
Mesela ağır spor yapanlarda damarlar genişliyor.
Hı hı.
Kişinin diyorum kollarındaki damarlar genişlemiş.
Hı.
Çünkü yoğun bir şekilde ağırlık kaldırıyoruz. Karnı kaslarını kasıyor.
Fazla ayakta dur, durursa.
Fazla ayakta duranlarda mesela evet.
Çünkü kadınlarda genelde topuklu ayakkabıyla durmak bacakta varis oluşturuyor ya.
Ha, meslek hastalığı dediğimiz gibi Kimde oluyor?
Evet.
Mesela ayakta çalışan, yoğun ıkınarak spor yapanlarda, işte öğretmenlerde, valelerde, gece ayakta çalışan, o yoğun ayakta duran kişilerde daha sık görüyoruz.
Hı.
Ama mutlaka o kişilerde olacak veya diğerlerinde olmayacak diye bir kaide yok.
Anlamına gel ama daha sık rastlanıyor.
Bunlar birazcık daha kolaylaştırıyor, evet.
Anladım. Peki varikosel cinsel hayatı etkiler mi hastada?
Şimdi varikosel deyince internette tabii insanlar yazıyor. Eyvah benim işte sertleşme bozukluğum bundan oldu falan, alakası yok.
Evet. Hı hı.
Varikosel ne yapıyor? Testisin etrafında bir ısı artışına sebep oluyor. Testis vücuttan, erkeklerdeki testisler nerede? Vücuttan aşağıda bir skrotum dediğimiz bizim bir yumurtalık kesesinin içinde bulunuyor. Kadınlarda ise karın içerisinde.
Hı hı.
Neden erkeklerde yumurtalık kesesinin içerisinde? Çünkü vücut bizim otuz yedi derece ama testisler daha serin bir ortamda çalışıyorlar. Yaradan onu öyle yaratmış ve bir serinlik mekanizması da var. Ne oluyor? Yumurtalığın etrafındaki kılcal damarlar oraya bir serinlik, bir ısıyı regüle ediyor. Termoregülasyon sağlıyor. Varikoselde ne oluyor? Bu mekanizma bozuluyor. Orada toplar damarlar testislerin etrafında biriktiği için zamanla birincisi ısı artışına sebep oluyor.
Hı hı.
Yine burada kan geriye doğru kaçıyor demiştik biz, reflü oluyor. Özellikle sol taraftaki testislerin toplar damarları böbrek damarına katılıp daha sonra kalbe doğru gidiyor. Ve bu sol böbrek ve böbrek üstü bezindeki toksik ürünler sol testise doğru geliyor.
Hı hı.
Bu toksik ürünler ve ısı artışının etkisiyle beraber sol testiste bir zamanla hacim kaybı olabilir, fonksiyonlarda bozulma olup sonuçta sperm üretiyor. O testis ne yapıyor? Sperm üretiyor. Ana görevi bu. Bunun yanında testosteron da üretiyor. Ancak testosteron üretimi sadece testislere bağlı değil. Dolayısıyla kişinin cinsel fonksiyonlarındaki bozulmayı çok beklemiyoruz.
Hı hı.
Çok ileri dönemde belki testisleri küçülmüş, atrofiye gitmiş hastalarda olabilir ama rutin klinik pratiğimizde daha çok varikoseli olan hastalar ağrıyla ve sperm değerlerindeki bozulmayla bize başvuruyor.
Hı hı. Peki hocam siz kesin tanı koymak için hangi testleri uyguluyorsunuz?
Varikosel için öncelikle tabii bir fizik muayene çok önemli.
Hı hı.
Biz hastalarımızı geldiklerinde ilk tabii anamnez alıyoruz. Şikayetleri var mı işte veya bazen çiftler başvuruyor, çocuk sahibi olamamış çiftlerde en sık görülen düzeltilebilir infertilite sebebi varikosel.
Hı hı.
Anamnezden sonra bir fizik muayene alıyoruz. Fizik muayenede testislerin sağlı sollu boyutuna ve testisteki o damarların genişleme var mı buna bakıyoruz.
Hı hı.
Bazı hastalarımız oluyor ki ileri derecede varikoseli olanlarda direkt fizik muayene gözle dışarıdan görülebiliyor.
Hı hı.
Veya biz elle parmakla muayene ettiğimizde orada hastalarda kındıkları zaman varikoseli rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Testisin boyutunu, hacmine, yumuşama var mı yok mu? İlk işlemimiz fizik muayene.
Fiziksel muayene. Hı hı.
Fizik muayene çoğunlukla varikosel tespitinde yeterli.
Yeterli. Hı hı.
Evet.
E hocam bazen farklı şikayetlerde gelip siz hastayı muayene ederken aa senin varikoselin var diye karşılaşıyor musunuz?
Evet. Gerçekten klinik pratiğimizde çok görüyorum.
Hı hı.
Mesela ben Ürolojiye bize hasta geldiği zaman detaylı bir baştan aşağı bir muayene ediyorum. Bazen farklı sebeplerle hasta atıyorum idrar şikayetleriyle gelmiş. Hatta ben ileri yaş hastalarda bile bazen bakıyorum elli altmışlı yaşında bir bakıyorum çok ileri derecede kıvrım kıvrım böyle varikoseli var.
Hı hı.
Soruyorum çocuğun var mı? Var. Dolayısıyla her varikosel sperm değerlerini bozmuyor. Veya hasta bazen genç hastalar sihir sebebiyle, genital sihirler nedeniyle geliyorlar.
Hı hı.
Hasta farkında değil ama fizik muayenede varikosel tespit edebiliyoruz. Yani her varikosel mutlaka şikayet yapacak değil.
Anladım. Hocam bir de şöyle bir durum var. Mesela bazen hastalar varikosel ameliyatı olmak istiyorum, varikoselim var. Biz direkt soruyoruz tek taraflı mı, çift taraflı mı?
Evet.
Bu nedir? Genelde çift taraflı olmak zorunda mı yoksa tek bir bölgede mi olmak zorunda ya da sağ sol ayrımı var mı?
Var tabii. Varikosel şimdi sol taraftaki testisin toplar damarları anatomik olarak, lokasyon olarak kasıktan içeri girdikten sonra gidip böbrek damarlarına karışıyor. Dolayısıyla böbrek damarlarına karışıp oradan sol taraf, oradan kalbe giden ana bizim vena cava dediğimiz damara doğru yol alıyorlar.
Özellikle sol taraf. Hı hı.
Sağ tarafta ise sağ taraftaki damar direkt olarak kalbe giden vena cava dediğimiz damara karışıyor.
Hı hı.
Sol taraftan yukarı çıkıp böbrek damarına karıştıktan sonra bir orada dik, dik açıyla girdiği için orada bir staz oluşuyor. Ben şeye benzetiyorum hep. Trafikte siz bir ana artere bağlanmak var ya da bir yan dala dik açıyla gelip daha sonra ana artere bağlanmak var. O dik açıyla gelen bölgede mutlaka bir staz oluyor. Trafik yavaşlıyor. Kan akımı da benzer şekilde sol tarafta böbrek damarına, böbrek venine katıldığı için o bölgede genelde biz varikoselleri sol tarafta görüyoruz. Ama bazı hastalarımızda tabii bu bir damar hastalığı.
Hı hı.
Hasta yoğun spor yapıyor, ıkınıyor. Sağ taraftaki damarı da aynı şekilde görüşleyebilir. Sol tarafta da görebiliriz. Çift taraflı da olabilir. Çok nadir durumlarda sağ tarafta da olabilir ama genelde klinik pratiğimiz sol ve çift taraflı görüyoruz.
Sağ taraflı olabilir. Peki varikosel tedavileri neler var?
Şimdi varikoseli olan hastada bence ameliyata ne zaman karar veriyoruz? O da çok önemli bir konu.
Hı hı.
Hasta eğer sperm değerlerinde, tabii hasta fiziksel muayene yaptık. Akabinde bir bazen hastaların bir fiziksel muayenede yetersiz kaldığımız zaman çok kilolu hastalar olabiliyor. Bazen o durumlarda ikinci bir radyolojik görüntülemeye, Doppler ultrason dediğimiz bir filme de başvuruyoruz.
Hı hı.
Hastada Doppler ultrasonu yaptırdık. İleri derecede varikoseli var. Kan akımının geriye doğru aktığı gösterildi. İkinci aşama hastalara bir sperm testi veriyoruz. Bizim semen analizi, spermiyogram dediğimiz bir test var.
Hı hı.
Yaklaşık üç ile beş gün arasında bir cinsel perhizden sonra hasta bazen geliyor diyor ki hocam ben en son bir hafta önce boşaldım, bir hafta önce ilişkiye girdim.
Hı hı.
üç ile beş gün arasında bir cinsel perhiz sonrası sperm örneği veriyorlar. Burada biz sperm değerlerine bakıyoruz. Spermin sayısı, hareketi, morfolojisi gibi değerlere bakıyoruz. Eğer bu değerlerde düşüş varsa, kişi evlenmiş, bir yıla geçmiş, korunmasız bir ilişkiye rağmen çocuk sahibi olamıyorsa veya şiddetli ağrılara sebep oluyorsa, testisin boyutlarında, hacminde bir azalma, testiste yumuşama varsa veya çocuk adolesan hastalarda henüz boşalamıyor ama testiste bir hacim kaybı oluşmuşsa o hastalarda biz cerrahi tedavi uyguluyoruz.
Hı hı.
Varikoselin ilaçla tedavisi yoktur arkadaşlar.
Yok. Hı hı.
Yani verilen ilaç tedavisi belki sperm değerlerini artırmaya yönelik verilebilir ama hocam şu ilacı vereyim de varikosel geçsin gibi böyle bir tedavi yok. Varikosel dediğim şartlar sağlanmışsa mutlaka cerrahi tedavi yapılmalıdır.
Yani öncelikle fiziksel muayeneyi yapıyorsunuz.
Evet.
Sonrasında hastamızdan bir Doppler istiyorsunuz.
Evet.
Sonra spermiyogram testini değerlendiriyorsunuz.
Spermiyogram testini yapıyoruz.
Hepsini değerlendirip cerrahi müdahaleye karar veriyorsunuz.
Beraber karşılıklı olarak hastamızla konuşuyoruz.
Hı hı. Peki hocam son zamanlarda bir de cerrahi müdahale değil de embolizasyon yöntemi var. Yani ameliyatsız hemen beş dakikada çözüm, hiçbir zararı yok. Bu tedavi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Böyle bir tedavi tabii girişimsel radyologlar tarafından da anjiyoembolizasyon diyoruz.
Evet.
Bir bu toplar damarların kapatıldığı bir ameliyat. Oraya girip kasıktan giriyorlar. Yalnız testis damarları hem bizim spermatik kanalın içinde ve dışında olabiliyor. Bu işlemler uygulanabiliyor. Sosyal medyada da çokça karşılaşıyoruz ama bu tedavilerde başarı şansı düşük ve tekrarlama ihtimali de var. Çünkü orada bütün damarların tek tek bulunup bağlanması şansı düşük oluyor.
Hmm.
Bazen hastalar nüks varikoselle bize gelebiliyorlar.
Peki siz cerrahi yöntem nasıl uyguluyorsunuz?
Cerrahi yöntemi nasıl uyguluyoruz? Hasta tabii bir anestezi alıyor. Spinal veya genel anestezi alabilir.
Hı hı.
Bizim kort dediğimiz yapıyı kasık bölgesinde iki üç santimlik bir kesi yaptıktan sonra bu yapıyı alıp bu yapının içerisinde atar damarlar var, toplar damarlar var, sperm kanalı var ve lenfatik damarlar var. Mikroskop altında, bir büyüteç altında bu bozulmuş toplar damarları bulup tabii aslında tabii ben hastalara hep şunu söylüyorum.
Bayağı ayrıntılı bir işlem. Demek ki hocam mikroskop altında inceliyoruz dediğinize göre.
Bu mutlaka tecrübe gerektiren, ince cerrahi gerektiren bir işlem.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü orada doğru damarları bulup atar damarları koruyarak temiz kan getiren atar damarların korunup bozulmuş toplar damarların ince bir şekilde diseke edilip diğer hiçbir yapıya zarar vermeden. Çünkü o bölgede dediğim gibi lenfatik damarlar var.
Hı hı.
Ben eskiden ilk mesleğe başladığımız yıllarda çok fazla hidrosel testisi şişen hasta görürdük. Bunların çoğusunun sebebi işte ameliyatlarda mikroskop kullanılmaması. Tabii cerrahi mikroskop kullanmak da bir tecrübe gerektiriyor. Ki biz üstüne şu an günümüzde mikrodoppler dediğimiz bir cihaz var. Onu kullanıyoruz.
Hı hı.
Hastaların o testis damarlarını ayırt etmek için, ölçüm yapmak için kullanılan radyolojideki o büyük cihazın mikro küçültülmüş halini ameliyatta hastanın damarlarının üzerine tutup doğru bir şekilde bu atar damar mı, toplar damar mı ayırt etmek, ayırt etmek için kullandığımız bir alet.
Ha, ayırt edebiliyorsunuz. Hı hı.
Yani gözümüzle mikroskopla görüyoruz. Aynı zamanda ekstra cerrahi titizliğimizi artırmak için, başarıyı artırmak için mutlaka o cihazı da biz kullanıyoruz her ameliyatımızda.
Teyit etmek için, evet.
O bozulmuş toplar damarları bağlayıp kesiyoruz. Ameliyat yaklaşık bir saat sürüyor. İki taraflı olduğu zaman yaklaşık bir buçuk iki saat civarında sürüyor. Öyle ince, titiz, hep hastalarıma söylüyorum. Ağır bir cerrahi değil ama cerrahi açısından teknik, hassas, önemli bir ameliyat.
Hı hı. Evet, bayağı ayrıntılıymış hocam.
Sonuçlar açısından da önemli tabii.
Evet. Peki hocam bir de şöyle yani halk arasında bir cümle var. Varikosel sen çocuk sahibi olamazsın.
Bu da yanlış. Dediğim gibi hani ben fizik muayene yaptığım ileri yaş hastaların pek çoğunda varikosel saptıyorum.
Hı hı.
Çoğusunun da çocukları olmuş oluyor. Her varikosel hastası Kısır kalacak diye bir kural yok.
Hı hı.
Biz tabii bozulmuş olan hastaları genelde cerrahiyle düzeltiyoruz. Öyle bir kural yok. Yanlış bilgi.
Peki varikosel ameliyatından sonra sperm değerleri bozulabilir mi?
Şöyle, tabii varikosel ameliyatında bizim amacımız orada testisin, o az önce anlattığım mekanizmayla hem ısısını normal hale getirmek, toksik etkilerden uzaklaştırmak.
Hı hı.
Biz ameliyattan sonra genelde hastalarımızın sperm değerlerinde yüzde yetmiş yetmiş beşe varan oranda artış görüyoruz. Genelde spermiyogram kontrollerini de altıncı ayla dokuzuncu ay arasında yapıyoruz.
Hı, ameliyat oldu bitti yok.
Ameliyat oldu, mutlaka kontrollere devam ediyoruz.
Kontrollerde spermiyogram. Hı hı.
Hastaların genelde yüzde yetmiş yetmiş beş erken dönemde saptanmış, gecikmemiş hastalarda, ileri yaş olmayan, işte testislerinde atrofiye gitmemiş hastalarda ameliyatın başarılı bir şekilde sperm sonuçlarında, harekette değerlerinde artış görüyoruz. Bazı hastalarda kötüye gidiş diyoruz. Çok nadir mikroskopik teknikle yapılmayan veya cerrahi tecrübesi olmayan merkezlerde de yüzde bir iki bozulma olabilir.
Hı hı.
Ben meslek hayatımda testisin atrofiye gittiği cerrahi sonrası vakalarda karşılaşıyoruz maalesef.
Peki cerrahi müdahaleden sonra tekrarlama görülür mü?
Dediğim gibi eğer mikroskopik cerrahi yapılmamışsa görülebilir veya bazen de hastaların, bu bir damar hastalığı, dediğim gibi hasta kendine dikkat etmeyip yoğun sporuna devam ederse şayet bazen nüks varikosel onlarla da karşılaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama genelde nüks etmesinin sebebi mikroskopun kullanılmadığı durumlarda dikkatli bir şekilde, titiz bir şekilde bazen dediğim gibi hem içte hem dışta damar yapıları olabiliyor. Bunlar eğer gözden kaçarsa gibi kesinlikle çok ince bir ince bir işçilik, çok sakin, ince, hassas bir cerrahi.
Böyle iğne oyası gibi işliyorsunuz galiba hocam, o kadar ayrıntılı. Hı hı.
Varikosel olmaz.
Hocam peki varikosel ameliyatı hangi durumlarda yapılmaz?
Hangi durumlarda yapılmaz? Kişinin şayet sperm değerleri iyi ise biz genellikle yapmıyoruz ama bu hastaları da tabii sen git sana bir şey olmaz demiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bazen genç hastalar bize geliyor. Sperm değerleri çok iyi ama takip edelim diyoruz. Belki bekar o dönemde, ileride evlendi, çocuk sahibi olamayacak. Mutlaka diyoruz ki sizde böyle bir hastalık var. Bu gelecekte sizi cerrahiye götürebilir. Mutlaka belli aralıklarla sperm değerlerinizin kontrol altında olması gerekir diyoruz. Varikosel tespit etmişse mutlaka takip edilmesi gerekiyor. Ama sperm değerleri iyi olan bir varikosel hastasını da ameliyat etmemek gerekiyor.
Peki hastalarımıza son olarak ne önerirsiniz varikoselle ilgili?
Varikosel dediğim gibi düzeltilebilir. İnfertilite sebeplerinden biri. Cerrahiyle genelde iyi sonuçlar arıyoruz. Doğru teknikle, doğru ellerde yapılan bir varikosel güzel sonuçlar verecektir.
Teşekkür ederiz hocam, ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.